Çok renkli konuklarımız var. Onları televizyonlardan, sinemalardan, sahnelerden tanıyorsunuz. Geldiklerinde burada 7 şiddetinde deprem olacak. Önce mavi masa. Eyvah. Onu dizilerden, sinemalardan, tiyatro var mı?
Sabah provam bitti abi. Hatta dün bayağı sabaha karşı bitti prova.
Tiyatroya ilgi çok bu arada, değil mi?
Döneceğimiz yer orası. Yani başka beslenmek...
Yani eninde sonunda hepimiz tiyatroya döneceğiz. Tuğba'cığım hoş geldin. Tuğba da eski modeldi biliyorsunuz ama şimdi artık oyuncu hem de şarkıcı kimliği var.
Hoş bulduk. Sahne çalışmaları devam ediyor. Bende de yine tiyatro. Zaten aslında şöyle bir yanlış var orada. Benim ilk başlangıcım oyunculuk.
Aa, modellik de değil yani.
Tabii Kadıköy Halk Eğitim Merkezi deneme sahnesinde 7 yaşındayken. Sonra 16 yaşında diziyle başlıyorum derken 17 yaşında Türkiye Güzeli, Dünya İkinci Güzeli oldum.
Modellikten önce Özgür Alter, sen nereye, yanlış bilgi vermeyeyim ben. Van doğumlu, bu sefer doğru.
Doğru.
İlk bestesini 17 yaşında yapmış. 2011 yılında da ilk albüm çıkmış.
Evet.
Van.
Van.
Van'ın da biliyorsunuz çok meşhur bir gölü var, Tuz Gölü.
Ama pardon abi ben...
Van Okyanusu diyoruz hatta biz oraya.
Van biz deniz diyoruz.
Şimdi son günlerde çocuklar Van Gölü'ne giriyorlarmış, çıkıyorlarmış sapsarı.
Çok sodalı olduğu için zaten.
Evet, sodalı olduğu için.
Tabii önceden biz beyazlıyorduk ama şimdi sararıyorlar. Onun sebebini ben bilmiyorum.
Peki Çağatay'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Senin de bir şarkın kaç kere tıklandı?
360 milyona yakın bir şarkı.
Rakama bakın. 360 milyon. Arkadaşlar, boru değil yani.
Teşekkür ederim.
Neredeyse benim yaşım kadar.
Teşekkür ederim. Estağfurullah, olur mu öyle şey?
360. Yaşın kaç?
26.
26 yaşında. Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Yani 8 yıldan beri yapıyorum.
Of maşallah. 360 milyon. Nasıl hissettin kendini?
Yani heyecanlıydım. Beklemiyordum açıkçası bu kadar çok patlayacağını. Bir anda patladı gitti. Ben de tam kestiremedim açık konuşmak gerekirse.
Evet.